Gel. Merhaba Mert.
Beni çağırmışsınız hocam.
Gel gel.
Kötü bir şey mi var hocam?
Mert, sen bu dönem bizi çok üzdün.
Ne yaptım ki hocam? Artık söylediğiniz gibi barlarda da çalmıyorum.
Sorun barlarda çalman ya da çalmaman değil. Sorun dersler. Sene başından beri derslere hiç girmedim Mert.
Farkındayım hocam. Biraz zor günler geçiyorum da derslere vakit ayıramadım.
Evet, bunun da farkındayım Mert. Zor bir dönemde olduğunun da farkındayım.
Merak etmeyin hocam. Bundan sonra dersi hiç aksatmayacağım.
Üzgünüm Mert. Devamsızlıktan kalmana sadece bir gün kaldı. Eğer bir gün dahi derslere girmezsen sınıfta kalırsın. Sınıfta kalırsan da bursunu kaybedersin. İşte bu yüzden kaydını donduruyorum Mert.
Yapmayın hocam. İnanın bana tek bir dersi bile kaçırmayacağım.
Bu çok riskli Mert. Bu riski göze alabilecek misin?
İlanda kat yazmıyor oğlum. Birilerine sormak lazım.
Tamam tamam, merak etme, ben şimdi hallederim.
Şşt, birader ne bakıyorsunuz?
Bir temizlik işi varmış da bebeğim, onun için geldik biz.
Ha öyle desenize. Muzo! Lan Muzo, beklediğimiz arkadaşlar gelmiş.
Gelin bakayım öyle.
Kolay gelsin.
Geçin geçin. Delikanlılık kimlere kaldı lan?
Seni sildim telefon defterimden, adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık. Sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter. Yoksa sen aşk sakızı mısın? Sana anlatamadım, kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü silemedin aklımdan, bıktırdın düşemedin Aşk kızı mısın? Aşk kızı mısın? Seni sildim telefon defterimden. Adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık. Sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter. Yoksa sen aşk kızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım. Bir türlü silemedin aklından. Bıktırdın düşemedin ya. Aşk kızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım. Bir türlü silemedin aklından. Bıktırdın düşemedin yakamdan. Kaçırdın, tadını kaçırdın. Kaçırdın, tadını kaçırdın artık. Kaçırdın, tadını kaçırdın. Kaçırdın, tadını kaçırdın. Aşk kızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım. Bir türlü silemedin aklından. Bıktırdın, düşemedin ya. Aşk kızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım. Bir türlü silemedin aklından. Bıktırdın, düşemedin ya. Aşk kızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım.
Of, oynama Gülçin şunlarla ya. Başımıza iş açacaksın şimdi.
Özür dilerim ya.